Yerel mahkeme Ekrem İmamoğlu'na, gitme Çetin bekle. yedi yıl pardon iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası, dört yılda siyasi istisna verdi. Ah, yerel mahkeme yok, kesin yerel mahkeme daha istinafta ahmak davasından dolayı.
Verdi mi? Kesinleşti mi? Ha ha ha.
Hak etti mi etmedi mi, ne düşünüyorsunuz?
Hakikaten onu veren, yani onu oraya kedirendir. Ta ilerisi gideceğim, eşekti diyeceğim de ya, yani demek de istemiyorum yani yani bu kadar ayıp bir şey yani. E, dünya, tü, siyasi tam kübüyoruz ya.
Siyasi mi bunu siyasi mi görüyorsunuz?
Siyasette ne demek yani? Buna ne işler yani? Siyasi tabii.
Niye böyle bir ceza verdiler?
Ya korktular adam, adam yarın bir gün Cumhurbaşkanı olacak. Bakarsın dengeleri hep değiştirdi. Allah pullu etti dengeleri. E Tayyip Erdoğan işine gelmiyor. Ne yapacak adam? Adam gitti gitti aşağı gidiyor.
Korktular mı?
Korkudan da bir neden olur? Ya adam adam korkudan düşmanını vuruyor. Korkudan.
Neler söylemek Ekrem Başkan'a bu süreçte? Bu ceza, Ekrem Başkan'a neler söylemek istersiniz?
He? Mesela hiç moralini bozmasın, canı sıkmasın, hiç problem olmaz. Hiç.
Çalışmaya devam etsin.
Ya o işine baksın ya. Bunlara ben olsam onun yerine güler geçerim ya. Biz nasıl vatandaşlar gülüyoruz ya.
O da dedi ki istinaf bu kararı verirse Yargıtay'ın sonucunu görmeden siz sandıkta yenilirsiniz dedi. Yanlış yapmayın dedi.
O zaman yüzde seksen vallahi al götürür. Ya, ya kimi getirsen getir yani. Biraz İmamoğlu hala öyle bir aptallık yaptı.
Bu ceza verirlerse
Yani bak hadi bir aptallık yaptı İmamoğlu'na değil mi? Yaptı aptallık yaptılar.
verdiler bu cezayı. Tamam.
Kimi getirse ben geleyim oraya yüzde seksen alırım. Çünkü siyasi.
Bu şeye karşı.
Aynı ben geleyim sokaktan bir adam gelsin.
Tepki.
Tepki tabii yani.
Efendim ilk genel seçimde oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Tayyip olmasın da Yunanlı olsun. Yunan'dan gelsin koyusu Musa.
Ağır değil mi biraz?
Yunan yok ağır değil abi, çok yerli. Yunan gelsin koyusu Tayyip'e vermem, gene Yunanlı'ya veririm. Çünkü, çünkü hiç olmazsa, hiç olmazsa dostunu şey, düşmanını tanırsın.
O zaman en güçlü en güçlü rakip kimse o diyorsun.
Bak dost, bak düşmanını tanırsın. Bu düşman mıdır, dost mudur? Ne oldu belli değil bu. Bu, bu, burada bir anket yap.
Peki.
Tayyip Erdoğan, Fethullah Gülen Tayyip Erdoğan'ın yanına aldı. Tayyip Erdoğan mı Fethullah Gülen'i yanına aldı?
Daha o soru da var. Bazı vergiler konuşuluyor. Kredi kartında, arabada, evde. Hak mı, değil mi, nedir?
Hak olur mu ya? Yediler, işler, bitirdiler dünyayı. Her şeyi çocuklarına, torunlarına, Amerika, İngiltere, Fransa, yıllarla yazlıkla para bitti. Çöktü Türkiye. Artık milletin sırtına ne varsa ceket, pantolon, külot ne varsa onu almaya çalışıyorlar.
O sıra durum gelecek.
He, he. Ne varsa onu alacaklar.
Deyince aklınıza ne geliyor?
Yolsuzluk, hırsızlık. Ya şimdi vatan haini diyeceğim de biraz ağır olur.
Ağır değil mi?
Aklıma, aklıma ne gelirse o geliyor.
Öbürü de ağır değil mi peki?
O, o, aklıma ne gelirse diyorum ha, kötülükler.
Üç, üç Y ile geldiler. Yolsuzluk, yolsuz, yoksulluk, yalanlarla mücadele edeceğiz.
Onu yanlış telaffuz ettiler ya. Halbuki onu yapmak için geldiler. Cumhurbaşkanı. Emlak ofisi. Emlak ofisi açtı oraya adam ya. yirmi bir senedir emlak ofisi.
Emlak
E o kadar. Ben öyle diyorum hani emlak ofisi orada.